Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Şimdi güzel bir parça çalacağız sizin için. Hepinizin bildiği bir şarkı aslında. Umarım beğenirsiniz. Güllerim soldu kaldırımlarda, gonca yüklü dallarıma ayaz vurdu. Demlerim oldu son akşamlarda, bir nefeslik duraklarda çiçek açtım bir tek sana. Güvenmiştim, öncem yoktu, sonram yoktu. Soyundum, sevinç giyindim, sevinmek sanki bir suçtu.
Bir şey söyleyeyim mi? Lal böyle söylemeye devam ederse bizimkiler sabaha kadar burada kalır.
Evet ya, şunlara baksana. Hepsi kendinden geçti.
Öyle. Bak şu çocuk var ya bizim sınıftan. Çıktığı kızı en yakın arkadaşıyla yakaladı.
Hadi ya.
Aynen.
Belli zaten. Bir derdi var gibi.
Var da sakın neyin var işte ne oldu arkadaşım diye sorma. Seni sabaha kadar kitler, böyle bütün aşk hikayesini anlatır sana.
O işleri halbuki kızlar yapar. Erkekler kısa keserdi ama.
Öyle de bizimki bir garip. Zaten kız herhalde bu yüzden terk etti. Ama yani terk edip gitmenin de bir adabı var. Yazık çocuğa.
E tabii canım.
Hoş. Bunun böyle müziğe de ihtiyacı yok. Sınıfta da böyle. Geçiyor böyle en arkaya, dalıyor gidiyor bir yerlere.
Yazık.
Ay ben biraz Tuğçe'nin yanına gideyim, bana kötü kötü bakıyor.
Eh, isabet olur.
Aşkım.
Ya gelsene biraz yanıma.
İyi de erkek muhabbeti yapıyorduk, kızma hemen.
Ya şöyle bir gün dışarı çıksak. Hani masalara bakma zorunluluğun olmasa, biz müşteri olsak, müzik dinlesek, otursak rahat rahat.
Tamam söz. İyi ki zingirimde yapıyoruz.
Tamam.
Öncem yoktu, sonram yoktu. Soyun.
Hatta sen gelsene.
Ne yapıyorsun?
E gel dans edeceğiz.
Burada mesaideyken.
Ya hepsi bizden. Bir kural ihlali yok ki.
Delisin sen.
Hani her şeyindim ben senin, hani kor dudaklındım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim.
Hani her şeyindim ben senin, hani kor dudaklındım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim. Hani her şeyindim ben senin, hani kor dudaklındım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim. Hani her şeyindim ben senin, hani kor dudaklındım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim.